MİT Müsteşarımız İbrahim Kalın dün Şam'a gitti. İzlediniz mutlaka. Emevi Camisi'nde namaz kıldı. Nihayet yani Emevi Camisi'nde namaz kıldık. Asrın liderimiz malum T iki bin on iki yılında, on iki yıl önce ne demişti? İnşallah biz en kısa zamanda Şam'a gideceğiz ve Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyarak Emevi Camisi'nde namazımızı kılacağız demişti. Başka ne demişti? Bilal-i Habeşi'nin, İbn Arabi'nin türbesinde, Süleymaniye Külliyesi'nde dua edeceğiz demişti. on iki yıl önce söylenen bu sözlerin Emevi Camisi bölümü kısmen nihayet gerçekleşti. MİT Müsteşarımız Emevi Camisi'nde Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında namazını kıldı. Çok güzel. Şimdi geriye kaldı Süleymaniye Külliyesi'nde dua etme. Süleymaniye Külliyesi'nde kim yatıyor? Vahdettin yatıyor. Vahdettin. Evet. Asrın liderimizin dua edeceğiz dediği Şam'daki Süleymaniye Külliyesi'nde Vahdettin yatıyor. Boğaza demirlemiş olan İngiliz zırhlısıyla Malta'ya kaçmıştı. Oradan Mekke'ye geçmişti. Neticesinde İtalya'da Sanremo'ya yerleşmişti. Öldüğünde cenazesi Türkiye'ye kabul edilmedi. Şam'a götürüldü. Aslına bakarsanız Emevi Camisi'nin bahçesine gömülmeyi istiyordu ama orası dolu dediler. Süleymaniye Külliyesi'nin bahçesine gömüldü. Kabri Türkiye topraklarında olmayan tek Osmanlı padişahı oldu. Koltuğu için, tahtı için el aleme kukla olmanın hazin sonuydu. Emevi Camisi'nde namaz kıldık. Yandaş medyamız zafer naraları atıyor. Şimdi geriye kaldığı asrın liderimizin dua edeceğiz dediği Şam'daki Süleymaniye Külliyesi. Vahdettin'in kabri başında dua edecek. Söylüyorum. Çıkarırsan Atatürk'ü geriye anca işte bu silkelenen Türkiye. Doğru Vahdettin'e.